Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe Burkay Kadayıfçı. Sizlerle de bir dijital karne alatan bakın iki tam bakın dijital karne alacak 2 Temmuz'da okulları karne alacak. Bakın 2 Temmuz'da okullar kapatacak trafiği eğitimi. Hazırsanız hadi başlayalım. 1, 2, 3. E okulun e okul dijital karnesi ne? Beşinci rakamları 24 32 24 32. Öğrenci TC kimlik numarası 38 407 460 462. Öğrenci okulu numarası 1. Doğum günü hangi dizi? 2007. Belki. Tamam. Tamamen. Beşinci kodu girmiş. Alo. Tamamen. Tamamen ben verir misiniz? Bir tane. PSM numarasının adı 99 5 seviye 2 99 98 5 2 0 0 9 99.
0 0 9 8 522 009 8. Haftalık ders programı. Aldığı belgeler. EKM. Yarışma başarı. E-okul şarkı kılavuz. E-okul ses. E-okul karne. M. İ. Okuduğu kitaplar. Aldığı belgeler. Takdimname.
Karne şarkısı. Karne düğme.
Tamam. Dijital karne. Mi'yi de bitirdik mi? Tamamdır. Hadi şarkı söyleyelim. Son, 2, 3, 4. Vay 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 vay. Bitindik ilk görevi, gittim aldım karnemi, sahip gördüm tepkimi, yıpım bilmemi. Matbaa ve görmek acı, o vermiş yine, tahmin etmişsin zaten, manyak çıktı bu karı. Vay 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 vay. Niye seyirlermedim, bir tek peşimde bedelim, yol açınca benim, ben de bilmedim. Tamen çıkınca gemi, maçı giderim eve, tam etmeyin da şey, bir bedel kalır yine. Vay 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 vay. Döndüm öğretmenle, oturdum bir köşeye, baktım bir baş kendime, kaymattım, kaymattım bir baş demek böyle. Bebeğimin evinde takdir ver, teşekkür ver, ne zaman güldü zaten bizim gibi kalpler. Vay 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 vay. Gitti ve kalk çarşafı, tuttum elim Yolumu duvarla vurdu yara, attın kapı kolumu. Beden baktı karneye, hemen attı tepesi. Ne varsa hep gibi zaten yolunu, zaten yolunu. Arkadaşlar, dijital karne aldık. Unutmayın. Parmaklar, benim parmaklarım var ya. Ah. Ya, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın ve YouTube'dan kanalıma abone olmayı unutmayın. YouTube'dan izleyeceğim. Söz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi öğrenmeler.